Herkese merhabalar. Bu videoda size Sivas Hizmet Vakfı bursundan bahsedeceğim. Ailesi Sivas ili ve ilçelerinde ikamet eden lisans öğrencileri bu bursa başvurabiliyor. Yılda altı ay süreyle ödenecek ve ayda bin Türk Lirası olarak ödenecek. Peki başvuru nasıl yapılıyor? Vakfın internet sayfasındaki burs almak istiyorum kısmından burs başvuru formu linkine öncelikle tıklıyorsunuz. Açılan sayfadaki bilgileri eksiksiz, doğru ve istenildiği şekilde giriyorsunuz. Doldurulacak burs başvuru formuna çıktı alınacağından printer yani yazıcıya bağlı olan bir bilgisayardan başvuru yapılması gerekiyor. Bilgi girişi tamamlandıktan sonra burs almak istiyorum formunun çıktısı alınıyor ve imzalanıyor. Burs alacak kişiyle ilgili sosyal gelir araştırması yapılabilmesi amacıyla burs başvuru formu kısmındaki sorgu izin formu internet sayfasından indirilerek imzalanıyor. Başvuru sahibi öğrenci ve aynı evde yaşadıkları on sekiz yaşından büyük her bir bireyin adı, soyadı ve T C kimlik numarasını yazarak imzalatmanız gerekiyor. Burs başvuru formu ve sorgu izin belgesi ki tarayıcıdan taranarak veya cep telefonu ile fotoğrafı çekilerek okunacak nitelikteki P D F veya J P G formatında her iki belge eklenerek s h v nokta bursbelge et gmail nokta com adresine göndermeniz gerekiyor. Her iki formu da göndermeyenler başvuru yapmamış sayılıyor. İnternet üzerinden başvurular dokuz Ekim iki bin yirmi üç on yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında yapılacak. Başvurular ön değerlendirme olarak gelir düzeylerine göre değerlendirilecek ve sıralandırılacak. Ön değerlendirme sonuçları sitenin burs sorgulama ekranından öğrenilebilecek. Ön değerlendirmede burs almaya hak kazananlar istenilen evrakları belirlenen zaman içerisinde noksansız şekilde teslim edecekler. Evrakların teslim edileceği Sivas Hizmet Vakfı adresi şöyle: Halil Rifat Paşa Mahallesi, İnönü Bulvarı, numara kırk yedi, Ali Bey Apartmanı, kat bir, Trafik Şube Müdürlüğü karşısı, Merkez, Sivas. İkametgah ilçe merkezi olanlar belgelerini ilçe kaymakamlıklara teslim edebilirler. Başvuru yapanlar ve evraklarını teslim edenlerden evrakları ve bilgileri arasında uyumsuzluk olanlara, şartları tutmayanlara ödeme yapılmıyor ve evrakları iade edilmiyor. Başvuru sırasında seçenekler arasında bulunmayan üniversite, fakülte ve bölümler varsa vakıfla irtibata geçerek güncelleme yapılmasını isteyip tekrar deneyebilirsiniz. Peki kimlere burs verilmiyor?
eksik evrak teslim edenler, gerçeğe aykırı beyanda bulunanlar ve kriterlere uygun olmayanlar, öğretim yılı kaybı olan öğrenciler, ek süre öğrenim gören öğrenciler, yabancı uyruklu öğrenciler, özel üniversitelerde okuyan öğrenciler, polis akademisi öğrencileri, ön lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerine burs verilmiyor. Değerlendirme kriterlerinde Sivas ili ve ilçelerinde ikamet etme durumu, şehitlerin birinci derece yakınları çocuk veya kardeş olabilir, gazilerin birinci derece yakınları çocuk veya kardeş olabilir, yüzde kırk ve üzeri engelli olanlar, yetim ve öksüzler, ailenin gelir durumu ve başarı durumu gibi kriterler göz önüne alınıyor. Ön değerlendirme sonrasında istenilen evraklarsa şöyle: beyanlı burs ön başvuru formu imzalı olması gerekiyor. Başvuru esnasında belgeyi sistem otomatik oluşturuyor, çıktısını almanız gerekiyor. E-Devlet'ten alınacak öğrenci belgesi, öğrenim kurumuna yeni kayıt olan öğrenciler için sınav sonuç belgesi, ara sınıf öğrencileri için not durum belgesi yani transkript, ailenin Sivas'ta yaşadığını gösterir ikamet belgesi, E-Devlet üzerinden alınabilir, engelli olanlar için engelli raporu, anne veya babası engelli olanlar için anne babanın engelli raporu, şehit veya gazi çocukları için durumlarını gösterir belge, sorgu dilekçesi ıslak imzalı olacak. Bunun yazıcıdan çıktısını alarak istenilen belgeleri doldurmanız gerekiyor ve son olarak da bir adet fotoğraf eklemeniz gerekiyor. Daha detaylı bilgi ve başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.